Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kurutma makinesi elbiseleri küçültüyorsa ne yapmamız gerekiyor? Özellikle Arçelik kurutma makinelerinde bu dile getiriliyor. Ama dikkat etmemiz gereken en önemli husus elbiselerle çalıştırdığımız programın uyumlu olması. İkinci önemli nokta ise burada görmüş olduğunuz sıcaklık seviyesi. Yani en üstteki dolap kuruluğu, en alttaki ütü kuruluğu. Yine burada düşük ısıyı da seçebilirsiniz. Kesinlikle ütü kuruluğunda eşyalarınız zarar görmez. Eşyalarınızın zarar gördüğü seviye dolap kuruluğu, yani en üstteki sıcaklık seviyesi. O yüzden buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bazı programlara bakalım. Sıcaklık seviyesi mesela burada hijyenik kurutmada gördüğünüz gibi en yüksek sıcaklığı veriyor. O yüzden çalıştırmadan önce bunlara dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Özellikle bazı programlarda sıcaklık seviyesi görünmüyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.